Hepinize merhaba. Bugün yepyeni değil yine bir test videosuyla karşınızdayım. Ben ve anlamsız kulaklığım, çünkü arkada hiçbir ses yokken acaba ben bu kulaklığı niye takıyorum? Niyesi şu. Şimdi böyle gelince insan bir baksana. Çıkar bakayım kulaklıkları. Ha ben bile kendime kameradan bakarken değişik geliyorum. O yüzden ben kulaklığımı takarım. Her ne kadar işe yaramasa da bugün ön, bu sefer önceden hazırladım testlerimi hemen. Birincisi, hangi gençlik dizisi karakteri senin sevgilin olmalı? Şimdi hepimiz hormonlar cıvır cıvır, on beş yirmi dört yaş aralığı, yirmi iki yaş ya da biraz daha mı küçüleyim, yirmi yaş aralığı, dediğim gibi hormonlar cıvır cıvır, hepimiz diziler hayranıyız ve genç yakışıklı erkekler, güzel kızlar hayallerimizi süslüyor. O yüzden bu testi seçtim. İkincisi, ne kadar melek, ne kadar şeytansın, ne kadar pislik, ahlaksız, saman altından su yürüten, arkadan iş çeviren bir insan olduğumu anlamanız için bu testi çözüyorum. Ve üçüncüsü, kadınlar üzerinde ne kadar etkileyici bir erkeksin. Buna hiçbir yorum yapmadan hemen birinci testimizle başlıyorum. Hangi gençlik dizisi karakteri senin sevgilin olmalı? Umarım, umarım neydi o şeyin adı? Fehriye, Fahriye Evcen mi? İnşallah o çıkar. Daha devamını getirmeyeyim. Öncelikle hangi cinsiyete karşı ilgim var? Burada Kappa Pride'ı görüyoruz. Fark etmezi fakat ne diyorum? Kadın diyorum. Bu kız kim? Tanımıyorum. Kendisini tanımıyorum açıkçası. Seçeyim. Kadın diyeyim. Bir doğalı olsaydın hangisi olurdun? Oo. Rüzgar olsaydım rüzgar gibi eser. O sırma saçlarının arasından süzülüp gitmek isterdim. Demek isterdim. Hiç öyle şeyim. Deprem tabii ki, sabahlara kadar deprem. Aslında yıldırımı seçmek isterdim ama depremi görünce tabii ki deprem hepimize farklı şeyler çağrıştırdığı için ben deprem oluyorum. Peki bir meyve olsan hangisi olursun? Muz olurum. Sebebi hiç erotik değil. Tamamıyla benim sevdiğim bir me- Bana günlük üç kilo muz getirin, ben üç kilo muzu bitiririm. Ben yerim. Ben muz hayranıyım. Herhalde maymunmuşum ben geçmiş hayatımda. Ya da evrildim de geldim. Hiçbir fikrim yok. Fakat dediğim gibi bana yani kilolarca muz verin, ben hayır demem. O yüzden muzu seçiyorum. Peki hangi yabancı dizi karakteri sevgilin olsun isterdin? Kız Fiona, ben sana hastayım da. Ama işte şimdi bir tarafta da Khaleesi var. Ama şimdi Khaleesi'nin de ben gördüm. Yani şimdi samimi düzgün konuşmak gerekirse ben bu Khaleesi'nin hepimiz gördük ilk sezonda üstsüz halini. Ama şimdi Khaleesi de böyle gelecekse olur bak. Kendi ge- ama ya çok arada kaldım şu ikisi arasında. Şimdi Khaleesi oturmuş. Evlenilecek bayan. Ama Fiona bilemedim. Gerçi Fiona da Ben Targaryen'i seçiyorum. Dane- Daenerys. Çünkü onun ejderhaları var. Bence jeton şimdi düştü. Ejderhaları var. Bir de İngiliz aksanı var. Kesinlikle ben Mişa'mı seçerim. Mişa, Mişa. Peki hangi Yeşilçam <laughs> karakteriyle komşu olmak isterdin? Aa şimdi bak bu çok zor da. Hafize Ana'yı seçiyorum. Neden? Bu benim üst komşum olsa kekler, poğaçalar, amanlar amanlar birazcık çıkar tarafı. Kesinlikle Hafize Ana'yı seçiyorum. Hafize değil. Hafize nereden çıktı Hafize? Hangi insan tipiyle arkadaşlık kurman zor olur? Plansız, dağınık, sinsi, kıskanç, vurdum duymaz, aşırı duygusal. Hemen düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Sinsi, sinsi değil de. Vurdum, sinsi ya. Sinsi. Sinsi seçtim. Söyle bakalım hangisini kesinlikle yapmazsın? Gece on ikiden sonra sevgiliye uyudun mesajı atmak. Ya, çok... Olmaz. Arkadaşlarıyla dışarı çıkan sevgiliye birkaç kez mesaj atmak, ayrılmak isteyen sevgiliye ayrılmayalım demek, eski sevgiliyle iletişime devam etmek, birkaçını yapmam, hiçbirini yapmam. Herhalde hiçbirini mi? Hiçbirini ya, alfa erkeği. Maçoyum lan ben. Hiçbirini yapmam. Hangisi beni daha çok mutlu eder? Valla şu kızın şöyle yapması açıkçası beni mutlu etmez. Her gün sevgilinin öpücüğüyle uyanmak, günde dör-, sadece dört saat çalışacağım bir iş, ömür boyu kotasız, ücretsiz internet tabii ki. Hepimizin dünyasını karartan, yani gelişmiş ülke bug'ı mı diyeyim ben, ne diyeyim? Bug da değil, gelişmiş ise ülkenin bug'ı resmen adil kullanım kotası. Yani Orta Doğu'da kuvvetiz ama gel gör ki adil, adil kullanım kotamız var. Yani şimdi bakın ben burada bunu söylemeden geçemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın, kardeş ülke Azerbaycan, kardeş ülke Gürcistan. Hepsinde elli megabit uploadlar bilmem ne. Biz burada dünyanın en çirkin, en bet, en yani çıkarcı, en şirketlere kota sat, upload hızı satmak için bizden kesen firmasına yani şey olduğumuz için, mecbur kaldığımız için sinirlerim bozuldu. Vallahi sinirlerim bozuldu. Ben böyle aa bu. Tabii ki benim kim çıktı? Öykü. Kimsin sen Öykü? Senin gibi zeki biriyle ancak senin gibi zeki bir kadın birlikte olabilir. Bu kişi de kesinlikle Kiraz Mevsimi dizisinin güzeli Öykü'den başkası olamaz. Hemen yazıyorum Kiraz Mevsimi Öykü. Geldim. Arıyorum. Görsellere girdim. Bakalım benim sevgilim kimmiş? Kim olabilirmiş? Beğenmedim diyemem. Beğenmedim diyemem. Açıkçası resmi görmedim. Tıklamam. Fox'tan Öykü. Kimmişsin sen? Özge Gürel. Hemen yazıyorum. Özge Gürel.
Sevgilisi. Aa, istemem. Girmem oraya. Kıskanırım. Fena değilmiş. Ben beğendim. Var mı? yirmi sekiz yaşında. E küçükmüş de bir yetmiş. Oo. Oo. Özge Gürel. Twitter. Giriyorum hemen Twitter'ına. Özge Gürel'in. Sen misin bu? iki yüz yirmi sekiz bin takipçi. Tamamdır. Hemen Twitter. Özge Can Gürel. Şuradan print screen'imi alıyorum. Ve Özge Gürel'e gelip print screen'i ekleyip testimde siz çıktınız. Tanışmak için D M'den yürüyebilirsin. Mesajını bekliyorum. Gülücük T Ş K. Tamam dur. Heh. Ne diyeyim? Mesajını bekliyorum. Gülücük. Ne kadar melek ne kadar şeytansın. Şimdi işte size bahsettiğim arkadan su çeviren, saman altından iş yürüten bir adam olduğumu göstermek için. Sokakta... Aa bak ama şimdi bu çok insani morallerle alakalı şeylerle, insani değerlerle alakalı bir hareket. Fakat kesin kesin, kesin kararım, kesinlikle söylüyorum, sakın yapmayın. Sokakta yürüyen dilenci bir çocuk gördün, ne yaparsın? Sinirli sinirli bakarım. Ama bu düzene sinirli sinirli bakarım ben. Dilenen çocuğa değil, ailesine sinirli sinirli bakarım. Bu çocuğa bu hale düşürenlere sinirli sinirli bakarım. Hiçbir şey vermem. Fakat benden size tavsiye, sakın gördüğünüzde dilenciye para vermeyin. Pet shop'tan hayvan almayın. Yazları kapınızın önünde bir kap su bulundurun. Aşağıdaki karakterlerden hangisini kendine daha yakın görüyor? Gandalf'ı görmüyorum. Gandalf benim için yaşlı. Joker o kadar ben anarşist bir insan değilim. Leon olabilir. En sevdiğim şey. İnsanları söylemeyin burada, gizli mesleğim ortaya çıkmasın. Agent Smith olmaz. Cersei bu hiç bana göre değil. Dexter yok. Ben Leon'umu seçerim. Ben, ben kötü adamları para için öldürürüm. Hayatta sinir bozucu çok şey var ama aşağıdakilerden hangisi senin sinirini daha çok bozar? Açken yemeğimin geçken. Bundan yani... <laughs> A- aman aman. Deliririm, kafaları yerim. Senin sinirin nasıldır diye sorsak kim bes kim beslerim? Bir sonraki aşamayı düşünürüm. Ben sinirlenmem. Saman alevi gibidir. Saç baş yolarım. Bir köşede sakinleşmeyi kim beslerim? Vallahi kim beslerim? Hiç acımam. Gecenin bir yarısında bir arkadaşın seni aradı. Yanına gitmeni istedi. Ne yaparsın? Ben gece direkt kalkar giderim. Duruma bağlı. Sıcacık yatağımdan hiçbir güç beni kaldıramaz. <clears throat> Sürpriz yapmayı mı daha çok seversin yoksa sana yapmasını yapmayı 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 severim. Yapılmasından hiç hoşlanmam sakın. Öyle o şey pozisyonda kalırım ya böyle. Sürpriz yapar, böyle ne yapacağımı şaşırırım. Belki benim hoşuma gitmedi o sürpriz. Hı? Belki gitmedi, ben beğenmedim. Şimdi ben seni kırmamak için yalancıktan hareketler mi? Ay çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür. Aha nasıl aklına geldi? Hiç kimse daha, daha böyle bir şey yapmamıştı bana demek istemem yani. Yapmayı yapmayı. Peki biraz da içindeki şeytana bakalım. Diyelim ki ezeli düşmanı öldürme fırsatım var. Öldürsen sana bir şey olmayacak, ne yaparsın?
Şefi'yi öldürürüm. Acımam, öldürürüm hem de. Bir tane de güzel varsayım yapalım. Diyelim ki lotodan para çıktı. O parayla ne yaparsın? Tatile çıkarım. Gayrimenkul alırım, iş kurarım, alışveriş yaparım. Kimsesiz çocukların eğitimini harcamam ya. Harcamam. Harcarım. Harcarım ama önce gayrimenkul alırım. Önce ben bahçeli, ben kendi rahatımı düşünürüm. Ben bahçeli evimi alırım. yedi yüz metrekare bahçeli, üç katlı, sekiz banyolu, dört yatak odalı evimi aldıktan sonra önüne Nissan G T R'mi çekerim. Arkasından ben kimsesiz çocuklara yardım da eğitimine de harcarım, işimi de kurarım. Alışveriş sevmediğim için pek yapmam. Yaparsam da elektronik alışveriş yaparım. Bana çık... Ay kıyamam burada bak. Neydi bunun adı? Unuttum. Sam, Din. Unuttum adını. En de sevdiğim bu benim karakterlerden. Ezekiel diyeceğim, değil, alakam bile yok. Vallahi herifin adını unuttum. Çok... Senin ha- ruhun mu? Güneşli. Benim ruh durumum. Ruhumu. Güneşli. Hadi bunu da cevaplabilsin. Canın sıkkın hangisi sana daha iyi gelir? Duş alma. I got a bucket full of bucket full of sunshine. Uyumak. İçmek, T V film izlemek, arkadaşlarla buluşmak, hayal kurmak. T V film izlemek en güzeli. yüzde yetmiş şeytan, yüzde otuz melek. İşte benim ne mal olduğum ortaya çıktı. Altına bir de keşke gelir tablomu koysaymış da, çünkü biliyorsunuz hackerlar klasik olarak artık video çekmeyi bırakmadılar, hala bırakmadılar. Biz biliyorsunuz günde milyon dolarlar kazandığımız için keşke bir de. Çoğu insana göre bir melekten çok bir şeytan yaşıyor. Kararlarını daha çok o şeytana göre alıyorsun. Aslında iyi bir insanmışsın ama hayat şartları seni kötü olmaya zorlamış. Senin için hayat sadece şeytanlıktan da ibaret değil. Çevrende az ama öz dostum var. Onlar sana yetiyor. Bu dostların dışında kalanlar senin şeytan tarafını görmeye mahkumlar. Bu hayata herkese davra- iyi davranmak zorunda değilsin ki zaten. Ve şimdi gönülleri fetheden, sabırsızlıkla beklediğim son testimiz geliyor. Kadınlar üzerinde ne kadar etkileyici bir erkeksin. Hemen başlıyorum. Bir, ilk olarak bir kadınla tanışmak için en iyi yol sence hangisi? Barda yanına gidip bir içecek ısmar... Geçin onu bak. Hiçbirimiz şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Hiçbirimiz playboy değiliz. Onlar filmlerde oluyor. Filmlerde olmasa bile yok. Şimdi aranızdan çıkacak. Oo ben şöyle kız götürdüm. Ben böyle adamla tanıştım falan diyenler olacak. Aa, <clears throat> sağlıklı değil o ilişki. O ilişki barda başlar. Ertesi sabah hiçbir şey bulamazsınız. Yok öyle bir dünya. İlişkinizi uzun yaşayın. Bir günlük. İnternetten tanışmak sakın ama sakın. İnternette sakın. Arkadaş vasıtasıyla tanışmaya çalışın. Bakın işte saati bahane ederek muhabbete saat dedin. Kendi saatin mi? Bak ne kadar saatin var. Ha, sen bunu çal- ömür boyu çalışsan alamazsın diyerek mi? Yoksa ne kadar güzel tatlı bir saatiniz varmış. Acaba erkek arkadaşınız sizinle hediye olarak mı aldı diyerek başlarsanız kız direkt niyetinize olmaz. Arkadaş var. Benim için en güzeli şunların arasında bakın.
Barda yanına gidip bir içecek ısmarlamak yerine normalde yanına gidip herhangi bir konuşmaya başlamak olsa ki o saate giriyor ama saati bahane etmem ben. Saatten bir sürü şey var. Farklı. Kızın gözleri var, kızın burnu var, dudakları var, güzel saçları var ya da yüzündeki gülüşü varken gidip ben saatinden girmem olaya. O yüzden arkadaş vasıtasıyla tanışmaya çalışmak diyorum. En kolayı, en temizi, en rahatı. Uhu! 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 Lütfen dürüst ol. Olayım. İltifat etmek için bu cümlelerden hangisi senin kurman daha muhtemel? Kanatlarını nereye sakladın? E ama bu çok şey. Hani işte cennetten düşerken bir yerin acıdı mı falan. Hı, geçtik bunları. Bugün çok güzel görünüyorsun. E, biraz daha mantıklı. Bir çift göz ancak bu kadar güzel olabilir. Çok e, banal. Ne giysen yakışıyor. Güzelliğin sınırlarını zorluyorsun. Bu tam zaten sonunda yani hiç istemediğim bir gülücük koymuş. Bugün çok güzel görünüyorsun diyelim. Arkadaşlarınla bir mekanda oturuyorsunuz. Ve karşıda oldukça etkileyici bir kadın var. Ve resmen sana bakıyor. Hatta gülümseyerek sana selam verdi. Ne yapacaksın? Ben de gülerek karşılık veririm. De devamlı böyle yapacaksa gif gibi habire başı dönüp bakıp gülecekse kaçarım. Kaçarım çünkü sapığa benziyor. Ben de gülerek karşılık veririm diyelim. Tanıştınız ve muhabbet bayağı... Bununla mı tanıştık? Bir önceki kızla mı tanışıyoruz? Muhabbet bayağı iyi gitti. Hatta numarasını bile aldın. Bak bana bak. Bak beni gidi playboy. Gece bitti, evlere dağıldınız ve sen daha eve girer girmez ondan mesaj geldi, ne yaparsın? Tastara taplar giderim, adresini bulur. Kapısını a- bek çalarım, zili çalarım, zorlarım. Hemen onu ararım. Mesaj anında cevap atarım. Biraz cevap vermem, biraz bekletip. Hemen cevap vermem, biraz bekletip öyle cevaplarım. Hemen ararım. Aramam biraz bekleyip öyle ararım. Hemen cevap vermem. Çünkü şimdi tanış... Niyetini anlamam lazım benim. Ona göre davranmam gerekiyor. Tamam, az çok kadınlarla yaklaşma tarzını anladık kadınlara. Şimdi de biraz seni tanıyalım. Senin için bir ilişkinin en önemli bileşeni nedir? Benim sözümü dinlemesi, itaat edecek. Hıtış, hıtış, İtaat edecek. Ben söyleyeyim. Bak ben ten uyumunu seçerdim burada. Hayır. Benim sözümü dinlemesi mi? Yok ya, vazgeçtim. Muhabbete geçtim. Muhabbeti görmemişim ben en başta. Orada benim sözümü dinlemesini görünce hemen içimdeki alfa erkeği ortaya çıktığı için. Neyse biz Uber soruyla devam edelim. Vallahi fotoğrafları gördüğüm için bak. Şu yalan dünyanın hangi meleğiyle bir akşam yemeği? Yorum yapmıyorum ya. Yemekler bitti, afiyet bal şeker olsun. Peki çıkışta onu nereye davet ediyorsun? Eve tabii ki, nereye olacaktı? Gece kulübüne, manzarasını iyi bildiğim bir yere ve yürürüz sadece. İki, yok yok bu bu bu.
Romantikte ah ah hayallerim gerçek mi oluyor acaba? Sarışın mı esmer mi? Şimdi ben şunu seçtikten sonra gidip esmer diyemem, kimse kusura bakma. Testi yanıltamam ben. Sarışının adı, ben Redhead'ciyim başka. Aslında red... A- Bana çok fark etmiyor. Redhead. Yani şurada Taylor olmasa bu sorunun cevabı hepimiz tarafından Redhead'ti. O yüzden Taylor var diye ne yazık ki sarışın seçiyorum. Bu soru ise çok net. Sen evlenilecek adam mısın yoksa eğlenilecek mi? Johnny Depp eğlenilecek adam mı? Sen ciddi misin? Herif evli, kaç tane çocuğu oldu mu bilmiyorum. Evlenilecek adam, eğlenilecek adam. Ben neyim? Facebook'tan eklenilecek adamım. Adamım diyelim sadece. Çünkü bunlardan herhangi birisine cevap veremiyorum. Yüzde yüzde, yüzde elli, yüzde elli. Son olarak sen, sence ben... Aman! Sence sen bakımlı? Pek sayılmam hiç. Sıfır. No. No problemo. Si importante. Pek sayılmam diyorum ve ben iyisin tabii. Kadınlar üzerinde kabul edilebilir bir etkileyiciliğim var. Kabul edilebilir mi? Yürü git! Ancak açık konuşmak gerekirse kesinlikle daha iyisi olabilir. Yani diyoruz ki potansiyeli sonuna kadar kullanmıyorsun. İçindeki dehşetül vahşeti çıksın istiyoruz. Tüm maçları dört sıfır kazan istiyoruz kardeşim. Eyvallah kardeşim. Maçlar hep berabere biter mi? Lig öyle bitmez be. Aziz kardeşim, kısaca iyisin tabii ama neden daha iyisi olmayasın değil mi? Ama demiş. Bu kadar. Testler bitti. Bu kadar. Çözdüm. Umarım eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Umarım size bir iki bir şeyler anlatabilmiş, öğretebilmiş, karşılıklı birer sinerji yaratabilmişsinizdir. Ben şimdilik gidiyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.